Değerli arkadaşlar, haftanın ilk iş günü işte olan bütün arkadaşlarıma kolaylıklar diliyorum. Bildiğiniz gibi bir Temmuz'dan itibaren ikinci yıl, ikinci altı ay ücret zammı herkesin maaşlarına uygulanacak. Bununla ilgili süreç hakkında sizleri bilgilendirmek için bu ses kaydını çekiyorum. Arkadaşlar, öncelikle beş aylık enflasyon farkı açıklandı. altıncı ayın enflasyon farkı da üç Temmuz'da açıklanacak. Böylelikle net zam oranı belli olacak. beş aylık verilere göre e, tahmin etmek çok kolay. E, yani Haziran ayının enflasyon farkı da yüzde üç civarı, üçün altında bir oran bekleniyor. Bu durumda e, oluşacak zam oranının yüzde yirmi beş, yüzde yirmi beşin belki bir e, cüzi bir altı olur veya cüzi bir üstü olur. Onu da üç Temmuz'da açıklanacak enflasyon farkı ile beraber net konuşmuş olacağız ve net hesaplamaları yapmış olacağız. Ee, öncelikle e, süreç nasıl olacak? Çünkü zam oranı bir Temmuz'dan itibaren geçerli olacak ve biz Haziran ayının maaşını on dört Temmuz'da almış olacağız. Önce on, on dört Temmuz'da Haziran ayının maaşı e, eski yevmiyeye göre, yani bin yüz beş nokta otuz T L yevmiyeye göre ve yüzde yirmi yedi dilimine göre önce zamsız olarak maaş yatacak. Daha sonra ayrı bir bordro ile beraber bir Temmuz on dört Temmuz yeni zamlı, yani yüzde yirmi beş zam çıkarsa yüzde yirmi beş zamla oluşan on dört günlük yemek, yol, iş primi, yevmiye farkı e, hesaplanıp ayrı bir bordroyla beraber herkesin hesabına e, yatmış olacaktır. Ve bu şekilde de e, yüzde yirmi yedi vergi dilimine göre de ücretler e, yıl sonuna kadar yatmış olacak. Daha sonra on dört Ağustos'ta alınacak maaşlar, Temmuz ayı biliyorsunuz e, maaşlar gün üzerinden ödendiği için bir önceki ay otuzla çıkıyorsa otuz günlük yevmiye ile ödeniyor. otuz bir günle çıkıyorsa otuz bir günlük yevmiye ile ödeniyor. Dolayısıyla on dört Ağustos'ta Temmuz ayı otuz bir günle çıktığı için otuz bir gün yevmiye ile beraber on dört Ağustos'ta tam zamlı maaşlar yatmış olacaktır. Yani hemen on dört Ağustos'ta komple, pardon on dört Temmuz'da komple e, zamlı maaş yatmayacak. Önce eski yevmiye ile e, es, e, Haziran maaşı yatacak ve daha sonra bir Temmuz on dört Temmuz on dört günlük farkla hesaplanıp herkesin hesabına yatmış olacak ve böylelikle bundan sonra da tediyeler, ikramiyeler ne alınacaksa e, yeni zam oranıyla beraber ne tutar tutuyorsa o şekilde alacaktır. Arkadaşlar tabii ki yüzde yirmi yedi vergi diliminde olduğumuz için e, maaşlar yüzde yirmi yedi dilimine göre ödenecektir. Tabii ki yıl sonunda yüzde yirmi yedi vergi dilimi bitip yüzde on beş vergi dilimine gireceğimizden dolayı maaşlarda vergiden dolayı tekrar bir dört bin ile dört bin beş yüz arası bir etkisi olacak. yüzde yirmi yedi ile tekrar yüzde on beş vergi dilimine girdiğimizden dolayı iki bin yirmi beş yılına da sadece yüzde onu aşan enflasyon farkı uygulanacak. yüzde on diye bir zam uygulanmayacak. Sadece yüzde onu enflasyon farkı aşarsa, yani ikinci altı ay e, ikinci altı ay enflasyon farkı toplamı yüzde onu aşarsa yüzde onu aşan kısım sadece bir Ocak iki bin yirmi beş tarihinden itibaren maaşlara zam olarak uygulanacak ve bildiğiniz gibi e, eski toplu iş sözleşmesi süreci de bu yıl sonu bittiği için bir Ocak iki bin yirmi beş yılından itibaren yeni bir toplu iş sözleşmesi e, yapılacak ve bu sözleşmede imzalandığı tarihten itibaren geriye dönük de bir Ocak itibariyle yeniden geriye dönük dediğimiz toplu paralar, toplu iş sözleşmesinden kaynaklı farklar herkesin hesabına yatmış olacak. Süreç bu şekilde işleyecek. Süreç hakkında sizleri bilgilendirmek istedim. Tabii ki önümüze çıkan e, tabloya göre, zam oranlarına göre tekrar e, hesaplamaları sizler için yapacağız ve gruplarımıza atmış olacağız. E, katkı sunan her arkadaşıma teşekkür ederim. Katkınızı, desteğinizi hiçbir zaman esirgemeyin ki bu hizmette devam etsin. Ama eğer sadece bilgi olarak ve sadece e, burada durayım olarak görüyorsanız tabii ki bu hizmetlerin de devamı olmaz. Desteksiz hiçbir şey olmaz. Birliktesiz hiçbir şey olmaz. Bunu da sizlere bir dipnot olarak açıklamış olayım. Hepinize kolaylıklar diliyorum.